Acaba evlilik iyi gitmese bile sadece çocukların huzuru için devam ettirmek mümkün müdür? Gerçekten de aslında evlilikler önemli kurumlar ve birçok soruna rağmen eğer sonuçta anne, baba ve çocuk arasında sevgi ve saygı ortamı sağlanabiliyorsa tabii ki devam etmeli. Bunun için gerekirse de bir uzmandan yardım alınmalı. Ancak eğer her türlü yardıma, desteğe rağmen bu konu devam etmiyorsa, huzursuzluk başladıysa ve sürekli kavgalar oluyorsa o zaman bence bu evliliğin bitmesi aslında çocuğun yararınadır. Yalnız burada dikkat edilecek çok önemli bir husus var. Sonrası. Yani o çocuğun e, mutluluğu ve sağlığı için sınırların iyi konması, anne baba tarafından bunun sebebinin onun olmadığının anlatılması ve her şeyden önce onu sevmemeleri veya özlememelerinin mümkün olmadığının iyi açıklanması gerekiyor kanımca. Eğer bunlar söz konusu olursa bence çocuk son derece huzurlu ve sağlıklı olarak devam edebilir.